Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bakın yine sizler için çok güzel bir model buldum. Modelimi kamera arkasında biraz hazırladım. Bakın çalıştım. Şöyle güzel mi güzel bir yelek modeli, etol şal modeli, bebek örgüleri, ceyizlik yelekler örebileceğiniz güzel mi güzel harika bir model. Saç örgüsü gibi çok güzel, bakın. Değişik bir model. Bunu sizler için hazırladım arkadaşlar. Şurası modelimin arka yüzü. Şöyle. Burası da modelimin ön yüzü sevgili hanımlar. Modelim 5 ve katlarından oluşan bir model. Artı 4 ilmek de eklemeniz gerekiyor. İki sırada bir modelimizi kuruyoruz. Modelimiz çok kolay sevgili hanımlar. Ben 3,5 numara şiş kullanacağım ve böyle arta kalmış kırmızı güzel orta kalınlıkta bir ipimle hemen ilmeklerimi şişime atıp modelimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Eğer sizler de hazırsanız beraber başlayalım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz sevgili hanımlar. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Şöyle hemen ilmeklerimi atıyorum. Dediğim gibi 5 ve katları artı 4 ilmek arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 4 tane de ek ilmek yine attım. Tekrar sayalım. 2, 4, 5, 1 örnek, 2, 4, 5, 2 örnek, 2, 4, 5, 3 örnek ve 4 de ekledim. Artı 4 ilmek arkadaşlar. Ben lastik kurmadan hemen modelimi yapım aşamasına geçeceğim. İlk sırasında birinci ilmeği örüyorum. Şöyle iki tane düz ördüm. İpimi kendimden yana aldım. 3 tane ilmeğimi iki kez dolayarak öreceğim. Bakın 1, 2, 1, 2. İsterseniz böyle de örebilirsiniz. Bir kere ördükten sonra tekrar aynı yere girip tekrar dolayıp da öyle de örebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. 2 tane düz. İpi kendimden yana aldım. Yine 3 ilmeğimi iki kez dolayarak öreceğim. 1, 2, ve 3. İpim takıldı. Şöyle örelim. Bir, aynı yere girdim. İki kez ördüm. Bakın şöyle 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters olarak iki kez doladım ve ördüm. Sonra iki tane düz ilmeğimi örüyorum. İki düz ilmeği ördükten sonra ip yine benden yana. Bir ördüm, tekrar aynı yere girdim, tekrar ördüm bakın. Yani iki kez dolamayı bu şekilde de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Bir örüyorum, tekrar aynı yere girip bir kez daha örüyorum. İki kez dolanmış oluyor. 3 ilmeğimizi bu şekilde iki kez doladık. Şimdi ip arkada, iki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde ördük. İpimin rengi de çok güzel. Şimdi arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım, örmüyorum. İki tane ters ilmeğim var. Onları ters olarak ördük. Bakın. Bu şekilde. Sonra ipi arkaya attım. Bakın burada iki kez dolamış olduğumuz 3 tane ilmeğimiz var. 1, 2 ve 3. Şu 3 ilmeği uzatmak için dolamıştık. Bunları tekrar sol şişime alıyorum. İpim ben böyle doluyorum. İsterseniz şöyle de dolayabilirsiniz. Bir kez doluyorum. Şu uzatmış olduğum ilmeklerimin ilkini örmeden şişime alıyorum. Sonra şu iki ilmeği tersinden giriyorum. Bakın normal örmüyorum. Şöyle tersinden girip bir kez örüyorum. Onları ördükten sonra şu örmeden aldığım ilmeğimi şu ikisinin üstünden sola kaydırdım. Şimdi ipimi bir kez daha doluyorum. İpi kendimden yana aldım. İki tersimi örüyorum bakın. İpi bu şekilde doluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi siz böyle de dolayabilirsiniz. Ama ben şimdi ters ilmekleri ördüm. İpi böyle tutuyorum. Dolamış oluyorum. Yine uzatacağız ilmeklerimizi. 1, 2 ve 3 ilmeğimizi uzattık. Üçünü sol şişime aldım. Bakın. Sonra bir ilmeği örmüyorum. Birinci ilmeği örmüyorum. İp benden yana dolanmış oluyor. Burada bir tane arttırmış oluyorum. Sonra şu uzatılmış olan iki ilmeği tersinden girerek onları bir kez örüyorum ve örmediğim ilmeği bunun üstüne sola kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bakın şimdi kendime doğru doluyorum. Çünkü iki tane ters ilmeğimi öreceğim. İp benden yana, iki ters ilmeğimi ters ördüm.
İpi şöyle de alabiliriz. Bakın aldık arkaya ve böyle doladım. 1, 2, 3 ilmeğim iki kez dolanmıştı. Onları uzattım. Şimdi birinci ilmeği örmüyorum. Sonra şu iki ilmeği tersinden girerek bir kez örüyorum. Onları ördükten sonra örmediğim ilmeğimi o bir ilmeğin üstünden sola kaydırdım. Tekrar bir tane doluyorum. İp kendimden yana, iki tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de bu şekilde düz örüyorum. Modelimin ikinci sırası bu şekilde. Model her iki sırada bir kendini tekrarlıyor. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım, örmüyorum. İki tane düz. İpi kendimden yana aldım. Bakın burada bir dolamış, bir ana ilmeğimiz, bir tekrar bir dolamış ilmeğimiz var. 3 ilmeğimiz. Şimdi onları iki kez öreceğiz. Bakın 1, 2, 2 ilmek çıkardım. 1, 2, 1, 2. Bu şekilde bu üçünü tekrar 1, 2, 3 ilmeği iki kez dolayarak örmüş olduk. İpi arkaya aldım. İki tane düz ilmeğimi düz örüyorum. İp benden yana. Tekrar bu şekilde bakın 1, 2 kez bir ilmeği ördüm. Dolamış olduğum ilmeği. Ana ilmeğimi de 1 ve 2. Üçüncü ilmeğimi de yine öyle örüyorum. 1 ve 2. Bakın 1, 2, 3 ilmeği iki kez dolayarak ördük. İp arkada. İki tane düz ilmeğim düz olarak onlara ördüm. İpi kendimden yana aldım. Tekrar bu 3 ilmeği, iki dolamış bir ana ilmeğimizi iki kez dolayarak örüyoruz. 1 ve 2. 1 ve 2. 1, 2, 3 kez 3 ilmeğimizi ikişer kez dolayarak ördük. 2 tane düz, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz sevgili hanımlar. Bakın şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İp benden yana, iki tersimi ters olarak ördüm. Şimdi ipimi bir kez dolayacağım. İster böyle dolayın, isterseniz ip sizden yanayken şöyle tutun. Şu dolamış olduğum 3 ilmeğimi, iki kez dolamış olduğum 3 ilmeğimi uzatıyorum. 2 ve 3. Bakın uzattık onları. Şu ikisini sol şişime aldım. Birinciyi örmüyorum. O şişimde kalacak. Bu ikisini solundan tersinden girerek bir kez örüyorum. Onları ördükten sonra örmediğim ilmeğimi onların üstünden, o tek ilmeğimin üstünden sola kaydırıyorum. Şimdi bir kez daha doluyorum.
İki tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. İp yine benden yana. 1, 2 ve 3 ilmeğim. Şu 3 ilmeğin önce üçünü de alabilirsiniz. İpi bu şekilde de dolayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle. Sonra birinci ilmeği şişime alıyorum ve bu iki ilmeği tersinden girerek bir kere örüyorum. Onu ördükten sonra örmeden aldım ilmeği sol tarafa kaydırıyorum. Ve şimdi tekrar bir tane doluyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpi yine doladım. Tekrar uzattım ilmekleri. Bakın. Bir tanesi örülmeden sağ şişimde, bu ikisi ise sol. Şimdi onları tersinden girerek bu şekilde örüyorum. Örmediğim ilmeği ise üstünden bu şekilde aktarıyorum. Sola kaydırıyorum. Bir tane doluyorum. 1, 2 ters. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Modelimizi ikinci kez kurmuş olduk. Bakın ne kadar güzel bir model sevgili hanımlar. Bir kere daha kurmak istiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz. İpi kendimden yana aldım. Şimdi bakın yine iki dolanmış bir ana ilmeğimiz var. Bu üç ilmeğimizi ikişer kez dolayarak örüyoruz. Bir ve aynı yere tekrar giriyorum. Bir kez daha örüyorum. Bakın iki kez dolanmış oldu. 1 ve 2. İpi attım arkaya. İki tane düz. İp tekrar benden yana. Bu ilmeğimi yine iki kez örüyorum. Yani iki tane dolamış oluyorum. 1 ve 2. Üçüncü ilmeğimi de aynı şekilde iki kez dolayarak ördüm. 1, 2, 3. İpi arkaya aldım. İki tane düz ilmeğimi düz ördüm. İp benden yana. Yine 1, 2 kez ilmeğimi ördüm. 1, 2, 1, 2. Modelimiz hem çok kolay hem de çok çabuk ilerleyen bir model sevgili hanımlar. Örmenizi tavsiye ederim. Ben görür görmez hemen bu modeli sizlerle, bu örgü modelini, bu örneği sizlerle paylaşmak istedim. Çok hoşuma gitti. Çok da beğenilen bir model olduğunu düşündüm. Sizler de beğeneceksiniz umuyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. İpi arkaya attım. Bir kez doluyorum. Sonra 1, 2 ve 3 ilmeğimi uzattım bakın.
Bu şekilde. Birinci ilmeğimi örmüyorum. Bu iki ilmeğin ise şöyle tersinden girerek ikisini bir seferde örüyorum ve örmediğim ilmeği o ikisinin üstünden sola kaydırıyorum. İpi kendimden yana aldım ama bir tane doluyorum. 1 ve 2 ters. İp tekrar arkada, bir kez doladım. 1, 2 ve 3 ilmeğimi uzattım. Şu ikisini sol şişime alıyorum. Birincisini örmeden hemen ikisinin tersinden girerek örüyorum. Örmediğim ilmeğimi ise ikisinin üstünden sola kaydırıyorum. Modelimi çok beğeneceksiniz sevgili hanımlar. Çünkü çok güzel bir model ve çok da kolay. 2 ters. Tekrar ip arkada, bir kere doladım. 1, 2 ve 3 ilmeğimi uzattım. İkisini sol şişime alıyorum. Birincisini sağ şişimde bırakıyorum. Bu ikisinin tersinden girerek ikisini örüyorum. Sonra örmediğim ilmeği bir tanenin üstünden sola kaydırıyorum. Tekrar doladım. 2 tane ters ve kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Modelimizi 3 kez kurmuş olduk sevgili hanımlar. Bakın güzel değil mi? Çok hoş. Dediğim gibi beğeneceğinizi umuyorum. Hem çok kolay hem de çok güzel. Bayan yeleklerine, bebek örgülerine, etol şallere, boyunluklara çok yakışır. Harika. Çeyizlik yelekleri de çok iyi gider diye düşünüyorum. Farklı da bir duruşu var sevgili hanımlar. Bakın burası modelimin ön yüzü. Şurası da örgümün arka yüzü arkadaşlar. Evet. Bu şekilde örgümüzü, videomuzu bitirdik arkadaşlar. Bakın iki renk de çok güzel. Bu renk de çok harika duruyor. Kırmızı renk de çok güzel. Size markasını veremiyorum. Ben arta kalan örgü modellerimle sizlere örgülerimin modellerini çıkarıp videolarımı paylaşmaya çalışıyorum sevgili hanımlar. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.